Arkadaşlar, Mansion Tycoon'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Böyle gördüğünüz gibi bayağı bir para kastım. Yani yayın e, normalde çektim videoyu ama kayıt durdu. O yüzden başlıyoruz tekrardan. Hiçbir şey almadım ama merak etmeyin. Hala eskisi gibi şunu aldım. Aletleri aldım. Duvar deseni. Parking. Oğlum bekle ya.
Ay.
Aşağı inin.
Keçi ablanın terleri var.
Tamam al git.
Keçi abla terleri
Sus, bağırma bağırma. Tamam, parking shop aldım bir tane. Ya araba almayacağım. Bir dakika.
getiriyorlar.
Susun. Buradan gideceğim. Yukarı kata başlayacağım artık çünkü ilk kat bitti. Şöyle duvarları alayım. Dur, satın aldım. Diğer, aa dur bak orada bir şey mi var? Ha, ama bayağı pahalı diye herhalde. Aa tamam, bitti para. Bayağı bir para kasmışızdır oradan. Kaç K var? Aa niye bu kadar hızlı ya? Çok hızlı para geliyor. Ama tabii oyunda zorlaştı, her şey pahalılaştı ya. Şu dışarıyı bir bitireyim mi? Kalk bir. Heh. Para almıyor. Kanka on beş dakikada bitiririz herhalde ya. Hatta belki on dakikada, bilmiyorum. Ama o kadar da abartmayalım da on beş dakikada biter herhalde. Kanka dur birazcık para kasalım. Rubitcan. Ee, nani gaski. Ama diğer video var ya, bir günde yedi beğeni geldi abi, bu ne? Ya ama az izleniyor ya, neden bilmiyorum. İlk videolarım bayağı iyi izleniyordu. yetmiş izleniyordu, altmış izleniyordu. Ama şimdi sekize düştü, ona düştü kanka. O zaten iki hesap, üç hesap benim kanka. Al şunu da. Para kastık biraz. Kaç? otuz iki K. Dediğim gibi. Yukarıda da bir şey alabiliyorum sanırım. Yine alayım. Tavan. Tavan önemli, tavan. Işıklandırmayı da alayım. Kötü durmasın videoda.
Başka biraz para gelsin ya. Çünkü videoyu da durduramıyorum. Çünkü bu telefonun kendi kayıt şeyidir. Durduramıyorsun. Direkt kapanıyorsun. Kapanıyor. Tamam ya, otuz k olsun alırım. Çekeceğim paramı. Ha, onu daha evin yüzde yirmi dokuz nokta dördünü bitirmişim. Diyorum ki on beş dakikada biter. <laughs> Biter. Hı. Al şunu da. Okey gel. Aa, demek ki bayağı büyük lan. Şuraya gel. Bahçe koltuğu. on sekiz K bunu da şezlongu da alalım. Niye almıyorsun? Yükleniyor herhalde. Bak çünkü üzerinde bir şey. Şezlongum nerede? Ha, bu ne? Neyse yüklenir o birazdan, yüklenmiyor. Ben yüzde kaçını bitirmişim? Yüzde otuz kanka ama paramı ver. Ha, paramı vermiyor. Paramı geri istiyorum. Aa, yok ya, bir bahçeyi bitireyim dur ya, ne kadar acelecisin. Bu soru işaretini kapayınca gidiyor mu? Aynen, tam gitsin. Çünkü hiç uğraşamam. Havuz. Havuz mu bitki midir? Havuzdur ya her türlü. Oy oy oy, tamam çık. Bu kadar yeter. Rubitcan. Tamam kanka ya, telefon çöküyor. TikTok. TikTok tok tok. Arda'nın hesabını da etiketleyeceğim. Onda hesabına abone olabilir. İnis. Bitkimi ver. Uf. Saniyede beş yüz otuz sekiz dolar. Abi efsane. Burada bir şey var mı? Yok. Bir soru işaretini tekrar açayım. Evet, tamamdır, yukarı kat. Değil mi? Yukarı katsa tekrar kapayacağım zaten. Yukarı kattan. İlk katı bitirdim. Artık ikinci kata başlayacağım. Aa, biri, biri var. Araba almış kendine. Kral ya. Ben de herhalde üçüncü bölümde ya da dördüncü bölümde bir tane araba alırım.
Balkon. Cam kapı alınır mı yoksa ko korkuluk alayım bir tane. Sonra para kalırsa cam kapı aynen. Ha gel şunu al avize. Avize ışıktır ya. Işık olmazsa ne yapacağız biz? Pencereyi açamıyoruz. Okey. Tamam ben buradan atlıyorum. Allahu Ekber. Para kasalım. Ay ay. elli abone olduğumda da canlı yayın açacağım. otuz bir binde alacağım. Aynen gel. Korkuluk bir tane daha korkuluk alayım. Avize bir tane daha alalım. Bir tane de dolap alalım şöyle. Aynen. dokuz K kaldı. Alabileceğim bir şey var mı? Var. <laughs> Bu pencere alalım bir tane ya. İyidir. Tamam. Gideceğim, paramı çekeceğim. Acaba on dakikaya kadar on dakika boyunca burada para kasıp sonra gidip eşyaları almak mantıklı mıdır? Ya da sekiz dakika sekiz otuz saniye daha bekleyelim. sekiz buçukta. Yani sekiz dakika otuz saniyede. İşte siz şu an sayacı görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Hmm. Şu an sekiz dakika yirmi saniye oldu. Aynen. Tamam. Editleyeyim mi? Editleyeceğim ya. Ama çok edit bilmediğim için güzel bir edit yapabileceğimi düşünmüyorum. He tamam. sekiz dakika otuz üç saniye oldu abi. Kaç para geldi? kırk yedi bin okey. İyidir. Kafi. Kilim alalım, halı. Kilim halı bu arada bilmeyenler için. Oha. Oğlum gold altın, gold mu alıyoruz koltukları? Bu ne para? Neyse ya. İlk başta dolabı alayım. Bitkiyi de al. Şu an bakayım paramız var mı? Yok. Al gidelim. Şu an var ya yayın durursa kendimi kendimi öldürürüm yani öyle. Şu an işte on, on, on dakika boyunca bekleyebiliriz yani. on dakika boyunca bekleriz derken onuncu dakikaya kadar. Tamam. Bir otuz saniye daha.
Arda'nın olduğu videolar çok güzel izleniyor ama olmadı mı? Yani işte olmadı mı? Videolar çöp. İzlenmiyor. E F C videosu atıyorum kardeşim, tamam mı? Tek başımayım, izlenmiyor. Onunla atıyorum yetmiş seksen izleniyor. Lan benim kanalımda reddet. Benim kanalımda çocuk benden daha çok ünlü anasını satayım ya. Neyse onuncu dakika oldu mu? Oldu. Girme, evime girme, evime girme. Evime girme. Evime girme. Haram zıkkım olsun hakkım. Evime girdi, benim eşyalarımı çalamaz değil mi? Bitkiyle bir tane T V alayım. Koltuk. Hadi be, para almayacağım. Sal bana. Kanka çık evimden, evimde bir şey yok zaten. Aynen. Mal mısın oğlum, çıksana evimden. on K var, saniyede altı yüz elli dolar geliyor. Sol alttan görebilirsiniz paranın üstünden. otuz, otuz K'sını alacağım. Gel. Oğlum altı yüz elli dolar da her baba yiğidin, her baba yiğidin harcı değil ha. Videonun sonunda zaten göstereceğim tekrar. Şöyle al. Ya bu koltuklara bu kadar para mı veriyoruz? Biz mal mıyız? Embesil miyiz oğlum biz? Bakayım bir şey alabiliyor muyum şu an? Aynen. Zemin alabiliyorum. Bir de pencere. Pencere alayım ya. Zeminden iyidir. Ama dur. Bug'a girdi ona göz, onun için. Kapa. Kapa. Aynen kapı açacaktım. Bir kapı da alacağım bu arada. Sal beni. Ya kanka evimi salsana ya. Ev kilitleme yok mu? Geldi param. Saniyede altı yüz altmış dört dolar geliyor. Evin yüzde kaçını bitirmişiz? Yüzde otuz sekizini tam. Oğlum demek ki ev bayağı büyük ha. Biz tam bu, bu kadarını bitirdiysek ev demek ki bayağı taş taşlı. Kanka şuna bir, şunu aldım mı zaten bayağı bir para kalıyor. Şunu da al. Tamam, kapı bu arada bayağı kalitesiz. Onu da söyleyeyim. Bu arada burada e, wet grass yazıyor. Yani welcome sandım, onu öğretecektim ama ben de onu bilmiyorum. otuz oldu, tamam al.
Arda Güler'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun videoları izlenmiyor. <laughs> Resim. Resim her şeyden önemlidir. Bak mesela burada oturmak kötü. Buraya geldin. O direkt bu. Ama burası daha da iyi. Ama televizyonu mu seviyorum? Açabiliyor muyum? Açamıyorum. Rubican. A. Nani gaski. Chokomita. Anime nata. Rubican. A. Nani gaski. Oha abi. Abi daha herhalde bodrum kat var. Çünkü aşağı doğru giden bir yol var. Bitki de alalım. Hmm. Bir şey alabiliyor muyum? Tamam, alamıyorum. Kapa şunu. Evet, yine böyle dıştan göstereceğim biraz videoyu kaparken. Şu an çünkü videoları kısa yapıyorum ki izleyin. Evin yüzde kırkını bitirdik bu arada bu video. Aç. Tamam, yukarı kat. Yukarı kat, tamam, kapa. Burada bir şey var mı? Var. Kilim alayım bir tane daha. Bir tane de zemin alalım. Tamam falan. Yani on beş on altı dakika yapalım mı? Hem daha iyi olur. on beşinci dakikaya kadar para kasarız, sonra geliriz. Bir dakika boyunca da evin içindeki şeyleri yaparız. Daha iyi aynen ya. Ya da yok ya. Yok yok. Ben bildiğim yoldan devam edeyim. TikTok'ta canlı yayın yapıyorum bu arada. M C canlı yayını. Roblox canlı yayını da yaparım eğer isterseniz. Ama nereye geldim ben? Abi nereye geldim? Abi bu ne? Abi oyun çöküyor. Oha. Bak bu bizim zamanımızdan gitti, yukarı çık. Aa burası var daha, pencereler falan ama buraya girmeyeceğim. Buraya girersek büyük ihtimal zararlı çıkarız. Ama burası zaten yukarısıymış lan. Ya bak burada da bir şey var. Onları yapalım, videoyu bitireceğim. Pencere bir alalım. Tamam mı? Zaten bit e, bitmedi. Dur bunu da alalım, zemin. Okey. Bitti. Evet arkadaşlar, e, tekrar evi bir dıştan göstereceğim. E, yüzde kaçını bitirmişiz onu da göstereceğim. Dıştan birazcık göstereceğim, videoyu bitireceğim. Dıştan böyle böyle böyleden böyleye döndü yani. Dıştan şöyle de görünüyor. Şöyle şuradan güzel bir klip alayım mı duvar kağıdı için? Şöyle gel. İsmim de görünseydi Domalthan diye.
Dur şu açıdan değil de. Şu açıdan da tam görünmüyor ya. Şöyle. Şu açıdan merdiven de görünüyor. Okey. Ekran dur. Videoyu bitirip sonra da şey yapacağım. E, ekran kaydı alacağım. Onu da yapacağım. Böyle görünüyor arkadaşlar. Paramızı şu an kırk altı bin yedi yüz yirmi bir saniyede yedi yüz otuz dört dolar kazanıyoruz. Bu açıyı kaybetmeyeyim. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.